Selamünaleyküm borsa yatırımcıları. Ee, bir hisse tarama videosuyla beraberiz. Hemen belli başlı taramalarımızı yapalım. Sizlerle paylaşalım inşallah. İlk olarak algoritma Arif'in taramasını yapalım. Biliyorsunuz algoritma Arif'in taramasında kendi puanlama sistemi vardı. Bununla ilgili sıralamasını da yapıp sizinle o şekilde paylaşacağım. Şöyle e, büyükten küçüğe doğru da sıraladıktan sonra birinci sıraya D-Gate'i atmış. yirmi yedi tane kağıtla karşı karşıyayız. Hangi kağıtlar olduğuna bakalım şimdi. D-Gate, Arçelik, Agyo, R H Girişim, A D S, Hedef Girişim, Bucim, M Park, Medical Park, Kardemir D, İhyay, Pagyo, Odaş, Yunsa, İhlas, Tatgıda, Oylum, Edip, Brisa, T S K B, Oyak Çimento, Erbos, Eczacıbaşı Yatırım, Petkim, Albaraka Türk, Bizim, Karsan, Viking. Evet, yirmi yedi kağıttan şöyle ilk izlenim olarak baktığımda bir on tanesinin durumunun güzel olduğunu söyleyebilirim. Çünkü gözüme çar-, daha önceden gözüme çarpan kağıtlardı. Siz de bu kağıtları inceleyerek bulunduğu pozisyonlara göre alım gerçekleştirebilirsiniz. Dediğim gibi bu listelerde çıkıyor olması demek kesinlikle e, alınabilir demek değil. Mesela buradan birkaç tane kağıdı ben almazdım. E, algoritma Arif'i tamamladık. Sıralamasını da gösterdik. Bir de düşeni kıranlara bakalım. Bu da Kıvanç Bey'in hazırlamış olduğu taramaydı. Ee, oldukça başarılı son zamanlarda. Şöyle hemen sıralamasına da baktıktan sonra hangi kağıtların bulunduğu yer, şöyle artı var. Ek C Y H var. İhlas Gazete var. Pinsu var. R Y G Y O, R Y S A S, Seyitler Kimya, Soda Sanayi, Teknosa, Vertu. Bunlar da çıkan kağıtlar. Bulunduğu yerleri inceleyerek uygun pozisyonda olanlara da alım gerçekleştirilebilir. Başka hangi taramamız vardı? Şöyle K D T taramamızı yapalım. Pozisyonu olan, şu anda hareket şekline baktığımız zaman tavan veya artık arada çıkıyor biliyorsunuz. Taban ya da yüksek kayıp gösterecek kağıtlar. Çünkü indikatörlere göre değerlendiriliyor biliyorsunuz. Sadece İndikatör durumlarının filtre biçimine göre çıkan kağıtlar şu anda bakalım. Evet, yetmiş üç tane kağıt var. Oldukça fazla kağıdımız var. R S I şartını bozan var mı? Bir bakalım şuradan aşağıda. Evet, R S I şartını sağlamayanlar var. Yarı yarıya neredeyse sağlamayan var. R S I şartını Fener, Galatasaray, Hatek, Fener, Galatasaray, Hatek, Intem, İspaş, K L M, Menderes, P G Y, Pinsu, Ray Sigorta, Rodrigo, T D G Y O, Trabzonspor, Tuğçelik, Uluse, Vangıda, Verus, Vestel, Adel, Beyaz, Beşiktaş, Dagi. Bunlar e, R S I şartını sağlamayanlar. A D X şartını sağlamayanlara bir bakalım. A D X şartını sağlamayanlarsa hemen şurada Bayrak, e, K R Tek, K S Tur, Merit, Merit, Merko, D-Gate, Oylum, Ecilç, Eczacıbaşı Yatırım, R Y G Y O, Saf K R, Sekur, Şişe, E U Y O, Form T, G S D D, Yonga artı bunlar da A D X şartını sağlamayanlar. tillson şartını sağlamayan yok sanırım. Most şartını sağlamayan da yok. Benim indikatör şartını sağlamayan yok. R S I'yi biraz evvel saymıştık. Evet, burada sağlamayan var. Hareketli ortalamayı sağlamayan grup var mı? Şöyle baktığımızda evet, Smart hareketli ortalamayı sağlamayan, E U H O L ve hedef girişim. Son olarak da Fisher'a bakalım. Fisher'ın durumunda da yine üç tane var sağlamayan. O da Armada, Özerdin, Ulas. Bunlar da Fisher şartını sağlamayanlar. Şimdi bu sonucu azaltmadan önce bu yetmiş iki kağıdın neler olduğunu, yetmiş üç kağıdın pardon neler olduğunu size gösterelim. Daha sonra da buna bir filtre ekleyelim. Bakalım o filtreyle neler çıkacak, o görelim. İlk otuz altı kağıdımız Uluse, Vangıda, Veris, West, West, Verus, Vestel, Adel, Beyaz, Beşiktaş, Dagi, Metur, T D G O, Bera, Memecas, Vertu, Frigo, Jans, Y G G O, Marshall, Nugyo, Olmip, Osman, Trabzonspor, Tuğçelik, Dirit, Des P C, İhlas Gazete, Emnis, Lüks Kadife, R Y S A S, Megap Sayas, A S Y H, Serves, Seyitler Kimya, Denge, Fener, S N P A M. Bu ilk otuz altı bu şekilde. Gelelim ikinci kısma.
Son M, Etiler, T, T Kuru, Galatasaray, Bayrak, K R T, K S Tur, Merit, Merko, D-Gate, Oylum, Ecilç, Eczacıbaşı Yatırım, e, R Y G Y O, Saf K R, Sekur, Şişe, E U Y O, Form T, G S D D, Yonga Artı, Hatek, Intem, İsfaş, K L M, Menderes, P G Y, Pinsu, Ray Sigorta, Rodrigo, Smart, Euhol, Hedef, G S ve Armada. Alttaki iki tanesi de Özerdin'le e, Ulaş olarak görünüyor. yetmiş üç kağıt bu. Şimdi buna ben dün akşam biraz uğraştım, kurcaladım. Orada da ne çıktı hemen onu söyleyeyim. Buna bir ekleme yaptım filtreye. Filtremizin eklemesi de şu oldu. Hacim bizim daha önceki günlerin hacminden büyük mü? Hangi ortalaması? Bir gün önceki hacmi iki ile çarptım. iki gün önceki hacmi ekledim. üç gün önceki hacmi ekledim ve dört gün önceki hacmi ekledim. Buna da son günün hacmini ekledim. Bir gün öncesinin ve son günün hacmini biraz daha fazla etkilesin diye iki ile çarptım. Toplamda kullandığım iki, dört, beş, altı, yedi tane veri olduğu için bunu da yediye böldüm. Ortalamayı aldım. Ardından da e, düşüş sinyali biliyorsunuz eksiyle kapatması, hareketli olanlarda eksiyle kapatma durumu söz konusu. E, eksiyle değil de artıyla kapatanları seçsin diyerek de en son kapanış fiyatı, bir gün önceki kapanış fiyatı yüzde birin üzerindeki e, kağıtları derleyen bir tarama oldu. Yani biraz evvelki taramayı biraz daha süzgeçten geçirmiş oldum. Şimdi onu da göstereyim, sizle paylaşayım, sonuçlarına beraber ulaşalım. Çünkü kağıtların e, bir primlenebilmesi için hacim şartı da önemli. Hacmi olan kağıtlara bakacağız. Ya da hacmi artan kağıtlara. otuz iki tane kağıtla karşı karşıyayız. Ve bu otuz iki kağıttan hemen bunu bir de puanlayalım isterseniz. Puanlaması da tam olsun. Ee, hemen ekosistemle puanlayalım. Onu da görmüş olalım. Evet, Adem Bey'in hazırlamış olduğu ekosistem puan biçimi.
Eczacıbaşı yatırımla başlıyoruz. Şişe ile devam ediyoruz. Jant, Sayas, Serve, Merit, D-Gate, E U Y O, S N P A M, Etiler, K S Tur, Yonga, Frigo, Metur, Marshall, Nugyo, G S D D, Hatek, Hedef G S, E U Hol, Denge, Vertu, Lüks Kadife, Taze Kuru, K R Tek, İhlas Gazete, Özerdin, R S A S, Bayrak, Seyitler Kimya, Fener ve R Y G Y O. Bunlar bizim taramamızda çıkanlar. Şimdi şöyle belirtelim. Yan tarafta görüyorsunuz bir fiyat takip listesi hazırladım. Bu pazartesi günü takibimde olacak liste. Bu listeyle bu liste aynı, sadece sıralaması değişti. Neden değiştiğini de söyleyeyim. Bunu Kıvanç Bey'in puanlama biçimiyle puanladım. Bunu da Adem Bey'in puanlama biçimiyle sıraladım. Ve bu sıralamaya baktığımızda birincisinde G S D D'nin birinci sırada olduğunu, İkincisinde ise on yedinci sırada. Bakın bu e, saydığım iki isim de başarılı, teknik bilgisi oldukça yüksek. Hatta Kıvanç Bey Matrix programının da e, sorumlularından biri, içerisinde faaliyet gösterenlerden biri. Hani Adem Ayan da e, Kıvanç Bey de bu işi iyi bilen isimlerden biri. Onların e, vermiş olduğu düşüncelerle hazırlamış olduğu biçimlerdeki farklılıklar söz konusuyken bizim gibi e, üst düzey olmayan K Y'nin bir tık üstü ya da ben de kendimi küçük yatırımcı olarak görüyorum. Taramalarımızda da illaki farklılıklar zaten olacaktır. İş bunlardaki isabet kısmı. Dolayısıyla buradan sonraki kısım size düşüyor tamamen. Yapacağımız şey şu: bizim elimizde bu çıkan isimlerin her birini teker teker grafik incelemesini yapacağız ve ardından uygun olanlar varsa alacağız. Ee, pekala bunların haricinde bir şeyler de olabilir mi? Evet, olabilir. Nasıl? Ee, bu şirketlerin öncelikli olarak şöyle söyleyeyim. Bu şirketlerin ortaklarının durumlarına, başka paylarının olup olmadığı, bunlar giderken onlar geride kalmış mı gibi değişik yorumlar yaparak sonuca ulaşabiliriz. Mesela G S D Holding. Şunu e, sağ tıklayıp bir şirket kartını görüntüleyelim. Evet, G S D D'nin e, yanlış bilmiyorsam sahibi oldu. yüzde yetmiş yedi, yüzde yetmiş sekiz ortağı olan holding. Son birkaç gündür hacim olarak kıpırdanması var. Hatta hacim listesinde de yine ilk on beş kağıdın, belki de ilk on kağıdın içerisinde de olabilir. Bünyesinde bulunduğu bir sürü iştiraki de var. G S D D'nin primlenip de G S D H'nun geride kalması belki birkaç gün devam edecektir. Ancak sonrasında toparlanma olabilir diye düşünebiliriz. Ardından bulunduğu pozisyona bakarız. Mesela G S D D ile ilgili biraz evvel listemizde çıktığı için görmüştük. G S D Holding'i de çizelim şöyle. Durumunun ne olduğuna bakalım beraber. En azından kağıdın nasıl alınabilirliğini göstermeye çalışıyorum size. Gördüğünüz gibi şu anda düşeni kırmış, üzerinde kapanışını da gerçekleştirmiş. Bizim indikatör seviyemizden de, tillson indikatör seviyesinden de yukarıda. Fisher indikatörüne baktım. Bu da al pozisyonunda. O zaman bizim pazartesi günü takip edebileceğimiz kağıtlardan biri G S D Holding olarak görünebiliyor. Yani biz kağıt seçerken bu seçimleri buna göre yapıyoruz. Buradaki grafiklere bakıyoruz. Bunların bağlantılı olduğu şirketler var mı ona bakıyoruz. Yani biri size e, kağıt tavsiye ederken neye, neye göre kağıt tavsiye ediyor bilmiyorum ama ben bir şeyi yazdığım zaman özellikle inceleyip sık dokuduğumu bilmenizi istiyorum. Yani sonuçta benim param ne kadar değerliyse sizin paranız da size o kadar değerlidir. E gördüğünüz gibi Hedef G S biraz evvel listemizde çıkmıştı. Tillson değerinin de üstünde. Tillson al vermemiş bu arada. Ancak Tillson değerinin de üstünde. Kağıt hareketine baktığımızda trend takip indikatörümüzün e, üzerinde seyrediyor. Oralardan destek alarak geri dönüşler gerçekleşmiş. Düşeni kırmış, üzerinde kapanış yapmış. Belki biraz onay almak için geri çekilme yaşayabilir ama sonrasında e, prim getirebilir diye düşünebiliriz. Tabii ki bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değil, sadece çizimlerini yaptığımız kağıtlardan okuduklarımız. Dolayısıyla arkadaşlar dediğim gibi çıkan e, taramalardakileri kesinlikle inceleyin ve sonrasında eğer kafanıza yatıyorsa alın. Bunu kim diyorsa bakmayın, inceleyin, öyle alın. Bakın biraz evvel çok bariz örnek gösterdim. Bu e, Kıvanç Bey'in taramasındaki puanlamayla yapılmış tarama. Hedef G S burada sonuncuydu. Burada otuz ikinci olan kağıt burada on dokuzuncu. Ya da burada birinci olan kağıt gördüğünüz gibi burada gerilerde. O yüzden yapacağımız şey şu olacak. Doğru incelemeyi yapacağız. Buradaki puanlama sistemine göre değil, kağıtların grafik üzerindeki pozisyonlarına göre alacağız ve hikayesi var mı? En önemli şeylerden biri hikayedir. Hikayesi var mı? Başka ne önemlidir? Tekniği var mı? Eğer her ikisi de varsa muazzam derecede prim yapabilen kağıtları yakalamışsınızdır demektir. Evet, durum bu şekilde. Taramalarımız K D T. K D T'ye yeni girebilecek olan var mı? Ona bir bakalım.
Bu arada benden e, tarama listelerimi istiyorsunuz. Ben bunları birçok defa paylaştım. Videoların açıklama bölümlerinde değişik değişik listelerim var. Hatta siz kendiniz bir güzel bir tarama e, listesi hazırlayabilin diye şunu da yaptım. Kodlarını sizle paylaştım. Dolayısıyla oradan da edinebilirsiniz. Biraz e, videoların içerisindeki açıklamalara bakabilirseniz daha rahat göreceksinizdir. E, girebilecek dediğimiz gibi K D T taramasında karşımıza çıkabilecek nitelikteki kağıtlar A D S, Arçelik, Bucim, Ditaş, Froto, e, G S D D, Jans, Sayas, Ulaş ve Yeşil, bunlar çıkan kağıtlarımız. Evet, taramalarımızda çıkan kağıtlar bu şekilde. Umarım önümüzdeki haftayı güzel, karlı geçirirsiniz. E, endeksle ilgili çekincelerimi hala söylüyorum. Evet, endekste tepki alımları geldi. Çıkış belirli bir noktaya kadar oldu. Hatta bir saatlik grafik içerisinde dünkü analizimizde de paylaşmıştık. İzlemeyenler için e, belli başlı bayağı bir kağıdın incelemesini yaptık, sorulan kağıtların. E, endeksi de detaylıca anlatmıştım ama kısaca üzerinden tekrar geçeyim. Bir saatlik grafiğimizde hala düşenin üzerinde seyrini gösteriyor. Orada bir sıkıntımız yok. Ancak e, dediğim gibi dikkatli olmamız gerekiyor arkadaşlar. Endekse çünkü hala işin açığı güvenmiyorum. Gerçi kapanış olarak baktığımızda saatlikte indikatörümüzün üzerinde kapanış yaptı ama günlükte baktığımızda da indikatörümüzün altında, tillson değerinin de altında kapanış gerçekleştirmiş durumda. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar önümüzdeki hafta güzel kazançlar diliyorum sizlere. Ee, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.